Merhabalar hocam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam öncelikle. Nasılsınız bakalım? Wolf 2 mi? Wolf 2 ne amına koyayım ya? CS2 olmasın o. Oğlum ne oldu, harbi geldi mi ya? Alo. Aa. Bakayım. Nasıl geldi ya? Normalde gelmemesi lazım baba. Aa gelmiş. Direkt ana sayfama çıktı bir de. Bak. Kısmetse olur niye çıktı ya? Chat başlasak mı lan kısmetse olur? Ne diyorsunuz? Ha? Buradan başlayak amına koyayım işte. Zamanı geldi ya. Bakayım aga. Bu ne oğlum? Counter Strike 2. Beyond Tick Rate. Leveling up the World. Responsive Smokes. Ne diyor ya? Altyazı var mı? Türkçe var. Oğlum hiç hazır değilim ya. Kaç sen... CSGO ne zaman çıkmıştı abi? Geleyim Discord'a. Ayıp ediyorsunuz. Şöyle bir gireyim mi? Alo. Alo.
Lan amına koyayım çıkıyor lan.
Ney?
Alo.
Alo.
Emniyeti açıyorsun. Alo.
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 Alo. Oğlum Source 2 gelmiş.
Alo.
Alo.
Hayırlı olsun.
İşte bu.
Let's go lan.
Alo, sesim geliyor mu?
Abartma, geliyor.
Kafe seni bayıltırım bak. Seni bayıltırım bak. Beni yayının başında, yayının 7. dakikasında delirtme bak beni. Bak beni delirtme.
Eray bugün sakin olur musun?
Efendim? Bugün sakin çünkü Ben hala hastayım bu arada.
O zaman seni öldürmek zorundayım.
Evet hastayım.
Belli kanka, sesin kötü. Sakin bebeğim.
Responsive Smokes ne demek?
Smoke'ları güncelledik gibi bir şey.
Tamam izliyorum. Ekranda vereyim size.
Tamam, izle anlayacaksın.
Alt yazı Türkçe var bu arada, ben olsun.
Açtım abi. Hadi bakalım. Let's go.
In a Counter-Strike match, information can mean the difference between success or failure. As a result,
Bu yeni hali mi oluyor şu an?
Bir dakika dur. Doğru videodan mı başladı?
Bu değil. Bu değil. Evet, ilk videodan başladı.
Ya 3 video var zaten. Tam ilk video
smoke grenades have become a cornerstone of team tactics.
Oğlum sadece böyle sanki boyamışlar gibi amına.
With Counter-Strike 2's new game engine, we've evolved smokes and made them dynamic. Smoke grenades now create volumetric 3D objects that live
Oğlum ya böyle zannederim ne oluyor amına.
in the world.
Minecraft'mış.
Now, not only do all players see the same smoke regardless of position, but the smoke can interact with the environment in interesting ways.
Yani bulut olmuş ama. Güzel ama yani kötü değil.
Bunun mantığı ne biliyor musun Eray?
Bros
Efendim.
Eskiden bir taraf görüyor bir taraf görmüyor gap muhabbeti vardı ya, artık o yok.
Heh.
Herkes aynı şekilde görüyor görmüyor.
Güzel. Bu iyi bir şey.
To fill spaces naturally.
O ne ya?
Böyle yayılıyor smoke.
Smoke bulunduğu yerin şeklini alıyor.
Çubuğun bu amına.
The shape of the smoke cloud can be pushed and carved by bullets and grenades.
Bir de böyle bir olay.
Gördün mü? Bak.
Aa!
In Counter-Strike 2, smoke grenades provide even more tactical opportunities.
Bu deliyor.
They're just going to look and play better.
O AK'ye ne olmuş oğlum?
Kanka AK çok tuhaf duruyor amına koyayım.
Asıl sen Molotof'a bak. Molotof nasıl yanıyor?
Ananı avradım.
O bence şey ya, video efekti.
O da olabilir. Ama Molotof'un yanma efekti de
Coming Summer 2023.
3 ay sonra.
Arkadaşlar bu arada bilgisayarlara bir veda zamanımız da geldi.
Evet.
Haberiniz olsun.
Ekran kartları yandı.
Devam. Diğer videoya geçtim şimdi.
Ben oynayamayacağım oyunu Allah'ım.
Bu ne? Leveling up the world. Ne diyor?
Dünyayı
Dünya seviyesine.
CSGO dünyasını güçlendiriyorlar işte.
Bakalım dünyayı nasıl güçlendirmişler.
Öyle.
Ebe ama yok şeye gidelim böyle 99 dakika oyuna gidelim. Ebe. Bu da gerçi o zamanda da yani.
With over 20 years of history, maps are a fundamental pillar of Counter-Strike. And in Counter-Strike 2, maps are getting a new look. But don't worry, you can still bring along your countless hours honing strategies and
Ha, ekle ekle bir şeyler ekle. Koşturmayın ama. Ekle. Abi CS şey CS ne ya? AK garip duruyor ya.
Eray Molotof'a baksana. Eray.
Molly'e bak, Molly'e bak.
Molotof'a bak, Eray, Molly'e bak.
exploiting every
Molotof'a bak.
corner and crevice. We took three approaches to improving maps while retaining their rich legacy. First, there are touchstone maps, classic maps with solid foundations that players can use to evaluate gameplay changes from CSGO to Counter-Strike 2. These have improvements to lighting and character read, but otherwise haven't
Aa güzel. Buraya bak güzel olmuş.
Onu burayı görünce ışıkları
Aga.
been changed.
yakmışlar.
Güzel yakmışlar ışıkları.
Next, we have upgrades. These are maps that use new Source 2 lighting, including a physically based rendering system that produces realistic materials, lighting, and reflections.
Duruyor. Yani ortam. Bakalım su ayrıntısına bir daha bakalım abi.
Materials, lighting, and reflections.
Çok iyi burası ya.
And finally, overhauls.
Tamamen değişenler.
The oldest maps
Ay İtalya.
İtali.
Bura nereye seni öldürürüm bu ne?
CS İtali.
La hayır.
Geliyor.
Yeni olan. Yeni map. Mal. Eski değil.
Ne?
Değil oğlum, İtali değil mi bu?
fully
İtalya lan bu İtalya.
Oğlum İtalya bu.
rebuilt from the ground up, leveraging all of the Source 2 tools
Yok zaten. Var mıydı?
Ay.
Vardı oğlum.
and rendering features.
Tavuk kesiyorduk falan.
These tools will be available for community map makers to make it easier to build, experiment, and iterate.
Orada yoktu, var mıydı?
Ama bunun için gerçekten kaç sene beklediniz? Bunu mu yaptınız ya?
Böyle mi yapıyorlar bunu?
6 sene.
With upgrades to lighting, player read, and materials in Counter-Strike 2, even the familiar will feel brand new.
İtalya güzel duruyor.
Oğlum smoke'lara bak ya.
Çok fazla bir şey etkilemedi.
Bu arada aynı videoyu koymuşlar. Şakası bir yana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sanırım bunlar için beklememişler. Skinleri aktaramamışlar değil mi? Öyle bir olay varmış.
Onu diyorlardı herkes ya.
Bu olay doğru mu yoksa bir komplo teorisi mi bu?
Öyle bir olay da var da çok böyle hurafeymiş gibi.
Var mı Valve'de çalışan birisi şu an chatte?
Valve'da çalışan varsa bir aydınlatsın abi. Siz bu zamana kadar neyi beklediniz amına koyayım ya? Bu skinler yüzünden mi oldu yani?
Kanka, En önemli olay bu arada server tick rate muhabbeti. Onu tamamen değiştiriyorlar. Tüm oyun modları.
Eray 3. videoya geç.
Geliyoruz abi. Bu aynı video.
Evet.
Bu da bir başka video.
Direkt geç.
Bu outro kanka, hepsini aynısını koymuşlar.
Outro.
Bakalım abi.
Asıl olay bu.
Counter-Strike is known for its visceral and satisfying gunplay.
Gerçi atış hissi diyor, adam vuruyor 50 saniye sonra ölüyor amına koyayım.
Now, firing a weapon looks pretty simple. You click your mouse, your character shoots, your target takes damage. But there's a lot more happening behind the scenes. In previous versions of Counter-Strike, the game only evaluated moving and shooting in discrete time intervals, or ticks, And time between those ticks didn't exist.
Çıkartın, çıkartın. Çıkart.
Yok işte artık yok.
For the most part, the experience was seamless.
Yok öyle bir şey yok.
Muhabbeti yok.
Sometimes those milliseconds between click and tick could be the difference between landing or missing your shot. That's why
AWP'ye bir bakabilir miyim bir daha?
Ananı s-
Oğlum bunun Zula'daki yemin ederim.
60x koymuşlar üstüne.
Scope'u büyümüş.
Ya bunun kovu ayarlandıkça değişir.
That's why with Counter-Strike 2, we're introducing sub-tick updates. Now the tick rate no longer matters for moving and shooting, so the server will know the exact moment you fired your shot, jumped your jump, or peeked your peek, and the server will calculate your precise actions between ticks. So what you see is what you get.
Oğlum şu sona aynı videoyu koymayın lan yine.
Aynı kanka. <laughs> Aynısı koymuşlar abi. Aynı lan aynı.
Aynı. Baba görüşümü söyleyeyim. Bence bunlar ilerleyen zamanda, bu silahlar falan ilerleyen zamanlarda güncellenir diye düşünüyorum.
Bence de.
Bence de.
Skinler çok pahalı olabilir. Haberiniz olsun. Skin fiyatları bir artabilir diye düşünüyorum.
Envanter dizin.
Hatta bu videodan sonra bile belki artmıştır.
Skinler taşınacak değil mi?
Taşınır.
Orası belli değil.
Herhalde.
Orası çok büyük pazar ya. Ben orası şey olmaz bence.
Milyon dolarlar var orada yani.
Millet yıkılır.
Oğlum, yani-
Onun haricinde oyunun şeyleri sağ solu falan böyle bu görüntü kalitesi güzel gözüküyor valla. Yani
Yani
heh söylesen.
İyileştirme bence
Molotov garip duruyor sadece ama.
Her şeyi göstermiyorlar bence bu arada.
bu muhtemelen video efekti ya.
Evet bence de o kadar değildir ama.
Ya böyle kanka.
Böyle olursa ekran kartı herhalde 3080 yapacağız.
Oğlum niye yalan söylesinler videoda amına koyayım ya?
Hayır yani ultra ya oradan sonra bir şeye geçiyor ya, bir ekrana geçiyor. O geçiş efekti gibi kullanmış.
Klavye ne amına koyayım?
Baba siz daha, baba siz daha 12 Ocak'ta başlamışsınız yapmaya amına koyayım. Bu ne ya?
Klavyeyle CS mi oynanır ya?
Klavyeye bak abi.
Eray klavyeye baksana.
Klavye harbi Ali klavyesi gibi.
Oğlum, Ergonomik klavye lan o. Manyak mısınız?
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun ayrı çıkmıyor değil mi?
Çok rahat ediyor onun üstünde.
Ayrı gibi o zaman CS2 diyorlarsa. Baksana başlığa.
Allah ayrı gibi Eray. ESL de paylaşmış iki ayrı uygulama olarak. Bilmiyorum.
Siktir git lan.
Evet. Burada da söylüyor. Farklı yeni CS2 oyun motoru diyor.
Aynı oyunun güncellemesi olsa-
600 lira hayırlı olsun.
Oyun motoru diyor ama.
Oyun motoru diyor.
Ayrı,
Güncelleme diyor. Maymun piç. Aa yayına ne oldu yine?
Hayır, bir yerde de öyle diyor. Farklı bir oyun motoru diyor.
Yayın gitti.
Ananı.
Aa yayın gitti.
Of ya bu gerçekten süper online'ı var ya yani en son yani öldüreceğim amına koyayım ya. Bak vallahi billahi öldüreceğim ya. Gelir birazdan.
Discord'da sesinde bir şey yok.
Geliyor, düzeldi düzeldi. Alo.
F5'leteyim. F5.
Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Düzeldi mi chat?
Chat.
F5'leyin.
Düzeldi galiba.
Düzeldi değil mi? Ses kayması, delay olanlar varsa F5'lesin yayın hocam.
Düzeldi, evet.
Vallahi güzel duruyor. Oyun ne şimdi ben anlamadım. Hepiniz başka bir şey söylüyorsunuz. Güncelleme mi? Yeni oyun mu?
Kanka. Hayır, kimse bilmiyor şu an.
Yayın bir tane link
Bence kesin bilgi yok.
Belli değil, aynen.
Sadece ESL'in
Aynen kesin.
Abicim bir birbirimizi dinleyelim.
paylaştığı bir şey var.
Bir dakika bir adam anlatıyor Emir'im.
Tamam.
Söyle gülüm.
ESL'in paylaştığı fotoğraf var. Fotoğrafta masa üstünde iki ayrı uygulama olarak gözüküyor. Logosu falan ayrı, Counter Strike 2 olarak gözüküyor. CSGO güncelleme diye değil.
Bu ne?
Bak o fotoğrafa.
Bir tane site var. Burada skinlerle ilgili bir şeyler de gösteriyor. Bu orijinal sistemi bilmiyorum. .net almışlar ama. Aşağı in bak.
Sen boş versene abi şimdi.
Kanka bütün bilgisayar erişmiş olabilir.
Kredi kartım martım gitmesin ne olur ne olmaz.
Bakıyorum.
Ben açtım bile siteyi.
Tamam hayırlı olsun.
O zaman. Hayırlı olsun.
Sen bir e-devletini değiştirsen abi şifresini.
Bu kadar hızlı yapamazlar ama bence site ya.
Bir şey diyeceğim. Ben de aynı siteye girdim. Ben de İngilizce. Yani site orijinal değil midir?
Evet. Evet, orijinal olabilir.
Ya hadi bakalım. Tamamen değişen haritalar. Ah.
Aa,
Yok lan bunu o kadar uğraşamazlar amına. Aa güzel olmuş lan burası. Aa bak long değil mi bura? Aa long. Evet.
Bir açsana, ben göremedim.
Oğlum çok değiştirmişler lan.
Bak.
Evet.
Gölgelendirmeler falan böyle bir şey.
Evet, çimlendirme, gölgelendirme.
Realize olmuş.
Neylendirme var ne çimlendirme mi?
Çimlendirme mi bu ne?
Çimlendirme.
Çimimi koymuşlar işte oraya.
Peyzaj çalışması yapılmış
Güzel ya, yine oynayacağız zaten ya.
Ya oynayacağız da bu skinleri arttıralım ama yani öyle olmaz.
Kanka,
Annos FPS artırma ne zaman gelir ya?
Aydınlatmaları çok güzel yapmışlar bence bu arada.
Oğlum bu oyundan önce amına koyayım şuranın bir kaplamalarını maplamalarını bir tamire mamire soksaydınız bu.
Tadilat.
Hayır bu update gelmiyor mu? Bu tadilat yapılmış buraya kanka bu. Yeni boya falan atmışlar.
<laughs>
Ben anlamadım ki. Neyse. Bomba alanı A.
Yani
sanki böyle renkler değişmiş, anladın mı? Bir şeylerle oynanmış.
Oyunun atmosferi değişmiş kanka.
Renkler, ışıklandırma, yansıma falan. Onlar da gölgeler falan. Hepsi değişmiş yani.
Güncellenen haritalar. CS2, CSGO. Bu Süreyya Hanım olmuş bu.
CSGO sanki daha mı iyi bana böyle geldi.
Yok, çok realistik olmuş her şey işte.
Işıkları açmışlar gibi, anladın mı haritalar böyle?
Yani
Evet, evet.
Evet.
Rampa.
2023 Türkiye'si gibi olmuş kısaca.
Parlaklık ve ışık.
Parlaklık olmuş buraya harbiden. T üssü. Evet, buraya bir boya cila atılmış bir. Yine klasik. Tüneller. Yani evet burada.
Işık birazcık daha parlıyor.
CS Dust 2 yine değişmiş galiba ya da yok. Ha, renklendirilmiş.
Biraz birkaç tane daha detay eklenmiş. Kum yerine mesela.
Evet arkadaşlar, Wolf ışığı
İyi, camiyi kaldırmamışlar.
Harbi Wolf ışık keşfetmiş amına.
Ha, buraya bir mum yakmışlar içeri.
Evet, buraya bir mum.
Acaba karanlık yapısı daha mı iyiydi ya o dark?
Yok ya.
Yok baba ya.
Yok oğlum, aydınlanması lazım bence.
Aha.
Emir zaten şey kullanıyor.
6 yıldır uğraşacaklarını bana söyleseler taktiği söylerdim. Nvidia'dan yapabiliyoruz bunu.
Öyle ha, dur bir dakika, bir dakika, önemli olan.
Aynen bak yazıyor.
Tüm CSGO envanterini sandıktan sizin... Oh.
Let's go.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Oh be.
Oh.
Bir an bütün param gidecek zannettim amına koyayım.
Senin o dalgıç adam nasıl gözükecek lan? Aa, geçti.
evet, Bunlar çok güzel gözükecek. Bak bunlar da fiyat artacak bu arada, haberiniz olsun. Ben size söyleyeyim. Tüm stok Abi şimdi ben hala harbiden burada tam olarak net olmayan bir şey var.
Değerleniyor.
Hala şey belli değil. Oyun farklı oyun mu, güncelleme mi? Yani burada anlatılanlara göre, burada ima ettiklerine göre sanki yeni oyun geliyormuş gibi.
Yeni oyun ama Her şey ortak gibi.
zaten.
Kostümler falan.
CSGO yazıyor, sağda da Counter Strike 2 yazıyor.
Evet.
Evet.
ESL'e göre de yeni oyun geliyor.
Bence yeni oyun olur, biraz para kazanırlar ama envanterler ortak olur.
Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Muhtemelen yeni oyun olarak değil, yine CSGO'ya update olarak gelir bu. Ama onun yanına CS2'yi de indirir. Oyunu açarken sana sorar.
Bir dakika, en üstte anlatmış.
CS2'de mi oynayacaksın, CSGO'da mı?
Diyor ki Counter Strike 2 Counter Strike tarihindeki en büyük teknik sıçramayı içeriyor demiş. Bu sayede gelecek yılları çıkaracak yeni özellik ve... Bakayım ya.
Teste katılabiliyorsun orada. Başvurabiliyorsun sol yukarıdan sitenin.
Tamam. Evet arkadaşlar, oyun güncelleme olacakmış. Yeni oyun değil.
Evet, güncelleme.
Bakın. Güncelleme olarak bu yaz sunulacak. Kimin toplayan pratik. Tamam.
Yani
tamam. Güncelleme olacak. Şimdiden söyleyeyim. Bence şeylerin fiyatı da artacak. Bu Prime muhabbetleri falan da artacak diye düşünüyorum. 200 lira şu an değil mi?
Evet kanka.
Evet, 250.
Ya bu CSGO olarak çıkacak değil mi yani?
Yani bu arada <clears throat> Bu arada şöyle bir şey var.
evet. Güncelleme.
Genel olarak bence insanların az çok istediklerini yapmış. Ama ben mesela hani tam olarak yeni bir şey görmedim. Şöyle yeni bir şey görmedim.
Evet.
Yeni bir harita belki hani oyun zamanında gelir ama duyurulmadı. Onun haricinde farklı ekstra bir şey söylenmedi. Ya da atıyorum ne bileyim. Hani tamamen topluluğun söylediklerini yapmışlar.
Aslına bakarsan İtali 20 diye geçmez mi ya?
Ama büyük istekler düzeltilmemiş mi kanka? Güzel olmamış mı yani?
Tamam, büyük istekler düzeltilmiş.
Smoke değişi, tikler falan filan.
Ya oyun zaten güzel olmuş.
Bunlar güzel artılar değil mi?
Ona bir lafım yok. Kötü bir şey yok zaten. Ama böyle hani bir ekstra bir yenilik yok. Anladın mı? Hani
Kanka bence Eray
Ha.
Hı.
ben şey düşünüyorum. Biraz daha eklerler video bence ya. İlerleyen süreçte.
Bence yavaş yavaş sunarlar onu ya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Daha
Ben de öyle düşünüyorum.
Zaten şey yazıyor.
yaza kadar baktılar yani.
1-2 ay içerisinde her şey durulacak tarzı bir şey okudum az önce.
Bence de ya. Şu an böyle bir
O zaman ben bunun şerefine bir yemek siparişi veriyorum.
Aa, efektler. Bakalım.
O ne lan?
He.
O vuruş hissiyatı daha iyi oluyor değil mi artık?
Bu ne lan?
Ay bu ne amına koy.
O ne lan? <laughs>
Beyni yapışmış duvara.
Dying Light mı oynuyoruz la? O kan ne öyle?
Kanka bu molotof böyle olsa bu arada çok FPS düşürür bu arada bu. Bu ne oğlum?
O ne
Beyler ben yayında
Patlama efekti
oğlum?
oynayamayacağım oyunu büyük ihtimal, haberiniz olsun.
Emir gördün mü?
En düşüğe çekerim.
Ben bu arada o kadar büyük bir FPS değişikliği beklemiyorum.
Ben bekliyorum aga.
Arayüzü baksana, arayüzünü
Oğlum o bomba normal değil bu arada.
İster istemez etkiler.
değişikliği var.
Bu arada bunlar yüksek çözünürlükteki görüntü kalitesindeki ayarlar. Düşük ayarlarda böyle çok da şey olmaz bence. Problem olmaz.
Yani.
Peki şimdi tik muhabbetleri kalktı ya.
Annos FPS arttırma.
Evet.
Ranked'a atılım mı olur yoksa Face'te insanlar yine devam eder mi? Bence Ranked
Atılım olur.
Rank'ta atılım olur.
Ranked.
Ama Ranked bir de Ranked'la Faceit arasındaki fark şey değildi sadece yani tik muhabbeti değildi.
Ranked'da atılım olur. Hileydi bir tık.
Hileydi yani.
Eray benim düşüncem şey.
Ha. Ama yine Prime hesaplarla oynuyorsun ya. O da var ama mesela şimdi. Çünkü
Peki hileyle ilgili de bir şey dediler mi Eray?
Prime'da olsa geçen geldi bize bir tane mesela yani.
bilmiyorum. Doğru sesler diyor.
Ya hile çok zaman uzun zamandır yok ya.
Daha
Arkadaşlar bence şey olur.
Çok nadir geliyor artık.
Ranked'da maksimum rank'a ulaştığında Face'te geçer.
Hileyle ilgili bir şey dendi mi?
Face ödüllerini arttırır. Olabilir ya dediğim gibi abi.
Bana arkada ne dedi lan?
Beni siklemiyorsunuz he. Vallahi.
Bana bir şey dedi arkada kanka. Duymadım vallahi.
Orası çocukları.
Kusura bakma abi şey takma
Ben de
Konuşma ben ya.
şeyden var.
<laughs>
benim o an aynen o anda
Başvuruyoruz mu?
Valla ne yalan söyleyeyim. Ben gerçekten CSGO ve CS aşığı bir insan olarak en azından yetişebildik yani, çıkmaya da bilirdi, anladınız mı? Çünkü bu Valve amına koyayım bir şey yapmıyor yani, anladınız mı?
Doğru diyor. Harbi.
Adamlar bir oyun kuruyor, 20-30 sene sonra geliyor. En azından bir gençliğimizi bir görebildik diye düşündüm.
Bu arada bu son CS oyunu olur. 3'ü çıkarmaya götüremiyor bundan hiçbirini.
Bence de bunu hayatta bir daha çıkarmaz ama ben size söyleyeyim.
Üçü de biz göremeyiz herhalde.
3 3 3 hiçbir zaman gelmez.
3 mü yok.
Hiçbir oyuncu üçüncüsünü getirmiyor bunlar.
Ben söyleyeyim. Ya Valve ne nasıl okunuyor bu Emir ya?
Hayır.
Valve.
Valve.
Valve tamam, Valve işte amına koyayım.
Volvo de amına koyayım, ne olacak?
Volvo.
Allah Allah. Ayıptır ya. Bu ne aga?
Ha. Tamam oğlum, bu beta şeyidir.
Ha, bu işte.
Hayır işte.
Tamam ya. Hı.
Niyazi abi ben dedim sana ESL güvenme.
Dediğim şey güncellemeyle birlikte oyunun iki tane çalıştırılabilir dosyası olacak. Hani oyunlarda şey soruyor ya Eray, DirectX 11 mi 12 mi seçeceksin diye başlarken.
Evet.
Onun gibi bir seçenek sunulacak muhtemelen.
Yo, belki direkt exe'si değişir. Hani soldaki komple sağdakine dönür.
Değişirse Go'ya nereden girecek adam?
Sağdaki yeni. Hayır, girmeyecek işte.
Go olmayacak belki de.
Soldaki eski, sağdaki yeni olarak, anladın mı?
Bu arada ESL'in yaptığı şey kendileri yapmış bunu amına koyayım bayağı kanka. Hani bu logoyu
Yo.
Hayır, kendileri yapmamış.
zaten paylaştılar.
Şu logo
Şöyle CSGO paylaştı bunu.
Twitter hesabında da yaptı.
Eray aşağı insene, Eray aşağı in bir.
Evet.
Ha.
Tamam da Go'yu komple kaldıracaklar mı? Oğlum CS2 olarak tanıtıyorlar. Go'yu direkt kaldırmazlar diye düşünüyorum.
Bir dakika. Bu arada şunu da söyleyeyim ben. Bence insanların bir yanlış yaptığı nokta var burada. Valorant ve CSGO bence aynı tarzda oyunlar değil.
Ulan vallahi
Bu bence bir artık insanların kabul etmesi gereken bir şey.
Evet.
Çünkü biri daha arcade olan bir oyun.
Katılıyorum.
CS tam olarak bence FPS hissiyatını verdiği bir oyun. Yine Valorant oyununda yine şey olur.
Yaz.
İnsanlar geri döner. Ama bence öyle çok büyük bir olay da olmaz diye düşünüyorum ben. Hani Valorant bitti, CS yeni çıkıyor falan da olmaz. Ama CS'nin oyuncu sayısı artar. O ayrı ama. Söyleyeyim aga şimdiden.
Ya şu an bile artıştı oğlum CS.
Ya
Şu an
oyuncu.
oğlum zaten biz şey diyorduk burada.
durgunluğunu bozuyor iş ya.
CSGO bitti diyorduk. Ondan sonrası o ayda CSGO yine peak dönemlerini yaşıyordu, anladınız mı?
CSGO bitmez ama.
Rekor kırmıştı evet.
Aynen, rekor kırmış.
Kanka.
Bundan önce de kırmıştı yani.
<clears throat>
Vallahi baba heyecanlıyız Türk milleti olarak. Çok mutluyuz. Valorant'tan da zaten biz yani ekip olarak sıkılmıştık. CS ilaç gibi geldi vallahi, 10 numara mis.
CS şu an
Sence Eray yazın gelmesi okey mi yoksa daha mı erken gelmeli?
Yazın gelmesi okey oğlum.
Daha erken gelse?
Daha erken niye gelsin ya?
Yani çok uzak bir tarih değil oğlum. 3 ay.
Gene geliyor.
3 ay var ya.
Hatta 3 ayda değil, 2 ay var teknik olarak.
3 ay çok bir süre.
Mart'ı bitirdik.
2 ay var evet.
Ama şimdi tam yazın başında mı getirecekler?
Aa, Asut'tan haber yok baba.
Belli değil.
Neyden?
Neyden?
Kim?
Asut.
Asıl.
Ha.
Deasult.
Ya bu aktif haritaları mı şey yaptılar acaba sadece?
Evet.
Belki şey açıklarlar bir sonraki açıklamalarda onları da eklerler.
O nerede? Ha. OSM'e gireceğim.
Çünkü şey diyordu orada.
Bunun Hı.
Yeni map'ler diye sadece İtalya'yı göster. Map'ler diyorsa demek ki yeni map'ler illaki olacak.
Oğlum bir şey söyleyeceğim şimdi. İtalya aktif
Hı.
Yani
ranked şeyinde olabilir mi?
Olur.
Çünkü rehine kurtarma değil mi zaten o?
Şeyde
Olur. Evet.
olur olur.
belki ayrı şey olur. Şeyde yok mu ya rehine kurtarma modlarda?
Rehine kurtarma vardı zaten ya.
Bence olmaya...
Ben şey yanlış mı hatırlıyorum?
Ha.
Bir tane buzlu map'te ofiste, ha ofiste de aynı şekilde rehine kurtarma var ve aynı ranked oynuyorsun.
Ofis var. Evet.
Ama Allah Allah.
Aktif şeyde buzlu. Aha.
<clears throat>
Ama ofis oynamayın çok hile geliyor.
Okey. Ofis oynamayın ya.
Peki İtali Peki İtali şey olur mu?
Biz muhtemelen reyneleri vururuz.
E-spor maçlarında oynanır mı?
Oynanır.
Ben rehine
Bilmiyorum ki.
Bence oynanır, iyi olmamalı de.
kutanmalı olacağını sanmam.
Yapma be.
Özellikle yani yeni haritaysa net boostlamak için haritayı falan böyle
Reyna bölümünü kaldırırlar belki.
Sanmıyorum.
Evet, bence o kaldırılırsa oynanabilir de. Ama şimdi
O nasıl olacak?
İtalya güzel map çünkü ya.
Site yok ki haritada.
oğlum bir şey söyleyeceğim.
Nasıl yok?
Şimdi İtalya'yı bir taktiksel olarak düşünüyorum da e-spor arenası nasıl olur? Olamaz lan. Yani öyle bir map değil ki amına koyayım.
Olmaz ki abi.
Yani taktiksel bir map olduğunu düşünmüyorum ben İtalya'nın şimdi hocam.
Siktir et.
Güncellenmez mi peki?
Biz Dust 2'den devam.
Belli yerlere A kısmı aynı kalır, tamam mı? C aynı kalır.
İtalya'nın tamamını görmedik ki şu an. İtalya'yı tamamen değiştirip getirdi alanı.
Evet. Sadece pazar kısmını ve CT'yi gördük.
Ha. Tamam o zaman.
Baba kabul nerede kabul? Kabul nerede ya?
Oğlum abicim CS buradan Valve'ye seslenirim.
Eray.
Volve değil, tamam, özür dilerim.
Volvo'ya.
Volo.
Valve please info cobblestone or assault please. We are big community and
Okay.
Yes.
We love you.
we very hype, okay? You understand?
Ya.
Please.
Sure, yeah, okay.
Please info.
Kabul'u güncelleyeceğiz diye kaldırdılar. O adamlar oyunu güncelledi direkt amına koyayım.
Gaben'dan cevap geldi Eray.
Ne ara geldi amına koyayım? Daha söylemedim bile ya.
Ok diyor. Ok diyor.
Eyvallah kardeşim benim.
Yayın bile etmedi ama.
Ben ne yapayım?
Eray sen
Ok muydu abi?
Eray.
İngilizceni de geliştirmişsin ha.
Nice.
Sağ ol kardeşim benim. OSM'ye giriyorum. Bakalım son durumlar ne? Sakın spoiler spoiler vermeyin.
Sponsorlarla konuşa konuşa.
Dayak yersiniz benden.
Tam verecektim biliyor musun?
Kendim hakkında vereyim mi?
Evet. Bakalım hemen.
Ali abi hezimete uğramış.
Ali'ye 8. Ali'ye 8 attım.
Evet.